Böyle ikilem içinde yaşarsanız, yani sözlerinizle fiilleriniz birbirine uymazsa buyuruyor İbrahim Ethem Hazretleri, o zaman duanız müstecap olmaz, kabul olmaz. Öyleyse siz bu ikilemden kurtulunuz. Sözünüzle kalbiniz ve amelleriniz birbirine uysun. Yani sadıklardan olun demek istiyor İbrahim Ethem Hazretleri. Evet, sıdkın, sadıklığın şartı aziz kardeşim kalp, dil ve amelin uygunluğudur. Eğer kalbimizdeki niyet halis olursa, dilimizdeki söz hak söz, doğru söz olursa ve amellerimizde ameli salih olursa, işte o insana sadık demek gerekir. O insan hakikaten sadıktır ve bu sıdkını devam ettirir. Üzerinde hiçbir sapma olmadan yalnız Allah rızası için devam eder, sıddık olur.